Küçük Yusuf bir sabah okul kantininde arkadaşlarının aldığı renkli şekerlere imrenerek baktı. Tam uzanacakken, babasının sesi kulaklarında çınladı. Her gördüğün şey yenmez oğlum, helal olana dikkat et. Yusuf o an duraksadı. Helal, ne demekti? Bu kelime zihninde dönüp durdu. Eve döndüğünde ilk iş annesine sormak oldu. Annesi gülümseyerek mutfağa geçti. Sofraya pırıl pırıl bir elma ve etiketli parlak bir şeker koydu. Bu şekerin üzerindeki etiketinde bulunan bazı E kodları Allah'ın bize haram kıldığı şeylerdendir. Bu yüzden biz bu tip yiyecekleri haram sayıyoruz. Yusuf tereddüt etti. Bu E kodlarını ezberleyecek miyim, diye sordu. Annesi şefkatle ekledi, evet ayrıca helal olan yiyecek, sadece mideni değil, kalbini de temiz tutar oğlum. Helal yiyecek, içinde hile, zarar veya yasak madde olmayan, Allah'ın izin verdiği yiyecektir. Ertesi gün okulda, arkadaşları yine renkli şekerlerini uzattılar. Yusuf etiketine baktıktan sonra nazikçe reddetti. Evden getirdiği helal yiyeceğini onlarla paylaştı. Helal lokma, küçük ama büyük bir ibadettir. Çünkü temiz yiyecek, temiz kalp doğurur. Allah helali bereketli, haramı zararlı kılmıştır. Seçim bizimdir. E, kodlarını açıklamada bulabilirsiniz.